Merhaba, iyi pazarlar. AYGAZ günlük grafik. Bir üye arkadaşım sormuş. Aygaz'a güncelleme gelecek mi? Güncelleriz tabii. Yani niye güncellemeyelim? Direnci kırdı. Ya AYGAZ gerçekten yani tırmanışını sürdürüyor. Sessiz, sedasız. Arada sırada büyük düzeltmeler. Yani koptuğu zaman majör trendten böyle büyük düzeltmeler geliyor Aygaz'a. Oluyor. Ama hani baktığınız zaman şurada pandemi dibinden beri yani majör anlamda hiç o büyük desteklerini kırmadı. Yani bir şekilde devam etti. Tabii şunlar çok büyük kazançlardı kısa vadede. Satılır arkadaşlar. Kısa vade bu kadar büyük kazançlarda satılır. Yani ben görüyorum bazen firmalara çok beddua ediyorlar. Ya şimdi adam 2021'de 1'e 7 vermiş, 1'e 6 vermiş abi. Yani düşecek o yani orada firmaya küfretmenin de bir anlamı yok. Yani oradan alınmaz hiçbir senet. O kadar yüksek pik noktadan kalkıp girmezsiniz. En azından bir majör düzeltmenin gelmesini beklersiniz. Konuyu da başka yere taşımayalım. Şimdi minor akım, şu gördüğünüz majör trendin üstündeki minor, yani Eylül'den beri biliyorsunuz burada <clears throat> 6 haftaya kadar taşınan akımlar minor akımlardır. Yani en kısa vade akımlardır. Bu akım da devam ettiriyor. Yukarıda biraz tıkandı hafif 19 civarlarında. Daha önce de pek kapanış yapamamıştı. Bakın bunun en büyük kapanışı 18.60 civarları. Yani daha üstüne pek bir kapanış 18.70 oralar. Pek üstüne bir kapanış yapamadı. Daha önceki direnç bölgesine çok yaklaştığını gördük. Burada açılış var 19.60'da. Herhangi bir kapanış yok. Gün içi pozisyonda 19'u gördük. Oradan da yani çok istekli değil satılması ama bir miktar şey oldu. Tabii biraz bir piyasayı görelim dedi yatırımcı herhalde. 18-15'in üstünde yani 8 günlük ortalamanın üstündeyiz. 8 günlük ortalama taşımıştı fiyatı buraya kadar. Yani hareketli trendimizi o çizmişti bizim. 800 üstelin üstünde olması hala olumlu olarak ve en kısa vadeciler için, bakın en kısa vadeci yani kaptı kaçtıcı arkadaşlar için bu olumlu trendin sürebileceğini işaret ediyor. Sürer demiyorum bakın. Sürebilir. Ne zamana kadar? 18 civarlarından aşağı kopmadıkça. Koparsa bir 17.37 civarına bir düzeltme kabul edilebilir bir çekilmedir. Oradan da ama bozulmaya başlarsa yani o biraz daha can sıkıcı bir hale alabilir. 17 doğrudan bakabilirsiniz. Yani orada 17.37'ye de bakabilirsiniz. 17'ye de bakabilirsiniz. Buradan kopması halinde belki biraz daha sıkıntılı bir döneme işaret edebilir. Bunların dışında yani RSI de tabii çok yüksek bir bantta seyrediyordu. 80, yani işte 80 RSI, bunu hep anlatıyorum. Yani 80 RSI'ye geliyorsunuz. Bir dirence geliyorsunuz. Artık o direnç çok zor olur o RSI seviyesinde.
Çoğunlukla geçilmez yani birde. İlla oradan bir düzeltme bir şey olur. Genellikle grafiklere baktığınız zaman o düzeltmelerden sonraki ataklarda geçilme ihtimalinin arttığını görürsünüz. Yani çok sıcak bir alan, kısa vade yüksek kar veriyor. Dirence geliyor. Oraya takılması normal yani. Öyle çok beklenmedik bir şey değil. 70 RSI'de şu an biraz soğumuş ama hala aşırı alım bölgesinde. Bu tabii kuvvetli olduğunda, yani çok kuvvetli bir bölgede. Yani şunu da ifade edeyim. Şimdi yanılabilir göstereceğim şey. Her zaman %100 doğrusu yok maalesef. Ama bakın RSI'yi anlatıyorum. Yani bunu sıkça videolarda bahsediyorum. Düzenli takip eden arkadaşlar yani onlar anladılar konunun nereye gideceğini. RSI çok hızlıdır. Yanıltabilir bazen. Yani 80'e gelir RSI, dersiniz ki eyvah eyvah, işte biraz önce örnek verdim. Bir dirence geldiniz, 80'e geldiniz. Yani orada satış beklenir genellikle ama nadir olarak tabii gidebiliyor. Anomali halleri olabiliyor senedin. O anomali hallerinde hiçbir şey tanımıyor gösterge gösterge. Fakat şu RSI'nin ortalaması var, bakın kırmızı olan. Bu 14 günlük basit ortalamasıdır. Yani tekrar bilgiyi vereyim. Bu çok şaşan bir şey değildir aslında. Gösterge değildir. Kendi ortalaması 14 günlük basit ortalaması çok daha verimli çalışır RSI'nin. Genellikle burada çok aşırı alım bölgesine girmez bile çoğu zaman. Girmeye başladığı zaman da aşırı alıma bu kırmızı olan yavaş yavaş bir kar realizasyonunun masada olduğunu, hatta artabileceğini de bize gösterir. Tabi tersinde de şey var, aşırı satıma da çok girmez. Yani o kırmızıya bakın, göz ucuyla takip edin. İşte 2 yılda bir kere falan girmişse girmiştir aşırı satım bölgesine. Orada da yukarı akımlar başlar. Aşırı satıma girdiği zaman RSI'nin ortalaması çoğunlukla. Diyorum ya, garantisi yok. Anomali halleri de var. Burada tabii 72-64'te kırmızı olan da. Yani diyorum ya, yani onu anlatmaya çalışıyorum. Bir kar realizasyonu olursa bu kabul edilebilir bir şeydir. Ne zamana kadar? Destekler bozulmayana kadar. Destekler de bozuluyorsa ama iş biraz daha başka yerlere gidebilir. 82'de biraz yüksek bir puanda MACD. Kendi içinde baktığımız zaman MACD'nin aşırı alma aşırı satımı yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani bu senede göre hareket eder. Bazı senetlerde ya da kriptolarda bine bile gider yani. O ayrı bir konu. Hala pozitif kalmaya çalışıyor tabii şeyde, MACD'de. Yani göstergeler güzel, akım güzel, destek üstünde yer aldığını görüyoruz. Ufak tefek bir düzeltme yapıyor zaten şu anda. Burada destek seviyelerine dikkat edilir. Onun dışında bozulmuyorsa her şey olumlu olarak kabul edilir. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.